Parmak izlerimizle telefonlarımızın kilidini açmaya alışığız. Peki ya artık silahlar da biyometrik şifrelerimizde kullanılacak desek? BioFire adlı bir şirket tarafından üretilen tabanca, kaydedilen biyometrik verilerle onu yalnızca yetkilendirilmiş kişilerin kullanabilmesini sağlıyor. Ürün, çocukların, suçluların ya da istenmeyen kullanıcıların karıştığı trajik senaryoların önüne geçmesini hedefliyor. Güvenlik ve teknoloji firması BioFire, Smart Gun'ın her zaman kilitli durumda olduğunu ve tanımlı kullanıcılar için bir dokuz milimetrelik Luger'le aynı şekilde çalışırken sistemde tanımlı olmayan birinin eline geçtiğinde kendini kilitleyerek yetkisiz kullanımı önlediğini söylüyor. Silahın biyometrik motoru, parmak izi ve üç boyutlu yüz tanıma kullanarak silahı eline alan kişiyi doğruluyor. Aynı zamanda kullanıcıların atış verilerini toplayarak en başarılı pozisyonun sağlanmasına da yardımcı oluyor. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Teknoloji dozu.